Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modern Combat serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün Modern Combat serisinin 5. bölümünü çekeceğiz. Umarım arkadaşlar videoyu beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar alttan kanalıma abone videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca yorumlarda da oruçlu musunuz değil misiniz belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Hemen oyunumuza geçelim. Bugün Modern Combat serisini çekeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar 30 like gelirse herhangi bir videoma kanaldan Gülmeme Challenge Gülmeme Challenge serisini başlatacağım. Geçelim şöyle. Zaten biliyorsunuz oyunda kendimi gösteremiyorum. Gir. Evet. Lan. Ha. Oo, bir an korktum dedim. Niye böyle oldu? Tekrar bağlanıyormuş. Ya bunun bir oldu, evet. Burada kutularımız var. 7 tane kutumuz var. 15 kutu veya 20-25 kutu olduğu zaman kutu açılım çekeceğim. Ve merak ediyorum. Dükkana bir göz atalım. Dükkanda bunlar var. Tabii biz hiçbir şekilde alamayız bunları. Başka ne var? Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? Mahzene göz at. Oo tamam. Bizim parayla bir şey, ilişkimiz yok. Hemen şehir merkezine giriyoruz arkadaşlar. Evet, buraya daha geçmedik. Şu özel opsu bitireceğiz ilk önce. Bu dün arkadaşlar şu şeyi çektim. Çekmeye çalıştım. Olmadı. 2 saat uğraştım. Allah'ım yarabbim, sinir krizi geçiyorum. Ben de yarın çekeyim. Çünkü bu çok kısa arkadaşlar. Şu ikisini beraber çekeceğim bu videoda. Başlayalım. Bir maç daha oynamak daha fazla kredi edinmesini sağlayabilir. Sağ olun. Teşekkürler, istemiyoruz. Bu tip ne ya? Bu tip ne ya? Daha dokun. Tüm odaları temizle, bir rehine kurtar, kaçakçıyı vur diyor. İyi tamam. Kaçakçıyı vururuz. Pat. Çat. Evet, indirdik. İkinci oda. 1 2. Bilerek uzattım. <laughs> Vurmadım adama. Headshot atacağız. Hadi görüşürüz. Pat. Of, arkasından ne güzel vurdum öyle.
Aa, adamı öldürüyor. Şerefsizler, adamı rahat bırak. Beni al. Neyse. Bir rehine kurtar. Son oda. Son oda. Son odada kaçakçı var. Rehineyi kurtarma var. Bütün odalardaki her şeyden var burada. Türlü yemeği gibi. Adamdaki duruşa bak ya. İleri. Evet. 3 yıldız aldık. 5 kaba vuruş yap falan filan. Tamam. Boşver. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Hemen o bölümümüzü de yapalım. Açıl açıl. Evet. 3. bölüm düşmanları temizle, bir yakın dövüş öldürmesi yap, 5 kafa vuruşu yap. Dövüş öldürmesi var. Bak bunda bayağı eğleneceğiz ya. Bunda bayağı eğleneceğiz. Başla. Bombayı armadan önce tüm düşmanları öldür. Bombayı armadan ne oğlum? Bomba. Bir saniye içinde mi acaba yapacağız? Yok. 16. Allah. Geber. Tamam. Şöyle eğilelim. Gel tamam, indir. İndirdim. Oğlum Hindistanlılar gibi ölüyor bunlar da ya. Şuradan biri gelir. Evet. O elinde pompalı var. Bu bizi mahveder. Şurada birisini öldürmüş. Oha, ne olmuş lan adama? Adama ne olmuş? Adam yani abi Hakkın rahmetine çok güzel bir şekilde kavuşmuşsun yani. Ne diyelim? Aa, pompalı var. Pompalı alalım. Ne güzel lan bu. Oo, tek atıyor, çok iyi. Tek atıyor herkese. Allah. Ya hak. Ne güzel düştü öyle. Ya indiremedim. Geber. Of, çok güzel öldürdü bunda. Dur. Buradan mı gelecek acaba? Aa. Öleceğiz. Doldur şu mermiyi artık ya.
Gebe. Aa! Vuramadım. Pompalı da çok yavaş ya. Oo. Hakkın rahmetine kavuşanlar listesi. Şöyle bir eğilerek geçelim bakalım oraya. Geber. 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 Evet. Hepsini indirdi. Oo. Yerde vurdu. Buradan mı? Buradan. Bence burada. Abi ne? Gözlüğü alın. Bomba etkisiz hale getirme. Aa, bomba varmış. Hemen hemen. Bombayı hemen etkisiz hale getir. Ne oldu lan? Nasıl yani? Bitti mi? Bu kadar mı? Ya hani yakın dövüş öldürmesi falan vardı ya. Bir yıldız aldık. Bu arada kaç? 6 dakika olmuş. Şurada o 20 250 elmas tozu. Bayağı iyi. Şurada da al 1000 var burada da. <laughs> Zengin olduk. Zengin olduk vallahi. Arkadaşlar ben yeni bir oyun serisi başlatmayı düşünüyorum. Kim bilir belki çatışmalı bir şey olur. Yani belki dövüş olur. Belki başka bir şey olur. Güzel olur yani. Tüm odaları temizle. 2 kafa fırça bir odayı 7 saniyede temizleme abi. Biz neyiz Allah aşkına ya? Bir odayı nasıl 7 saniyede temizleyelim kardeşim? Brock Lesnar mıyız abi? Tüm odaları temizle, 5 kafa bir odayı 7 saniyede temizle. İnşallah 7 saniye gösteriyorsunuz burada bir yerde. Ha yine aynı. Tamam böyleyse bitiririz ya. Bu en kolay. Geber geber geber. Tamam. O da temizlendi. Bu odayı şimdi evet bak yapmışız bunu. Bir odayı yesen. Birinci çakış almış lan. Adamı rahat bırak. İndirdik. Güzel. Sonra da bakalım bu odada hepsinden olacak değil mi? Oo, rehineyi kurtar. Şunu indir, şunu indir, şunu indir. Tamam. İnfazcı abi. Tamam. Herhalde arkadaşlar bu bölümde şeyi bitireceğiz ya. Neydi o şeyin ismi? İsmini unuttum. Dolsun göreyim.
Heh. Özel opsu bitireceğiz galiba. İlerlemeden önce bölgeyi temizlemeliyiz. Tamam. Düşmanları ortadan kaldır, iki patlayıcı öldürme yap ve 3 kafa vuruş yap. Tamam. Yaparız ya. Kolay kolay. Çok iyi. Birlikte olmanın özel avantajları var. Bir mangaya katılmayı unutma. Savunma görevlerini düşman saldırı kariyerini korumayı gerekir. Tamam. Düşman ortadan kalk, iki patlayıcı öldürme, bir 3 kafa vuruşu yap. Tamam. Açıl. Evet, çok iyi. Şimdi burada bir tane gözcü, özcü İHA var burada. Bunu indirelim hızlıca. Lan. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, unuttum. Unuttum. Kardeşim açıl. Bir dakika. Şimdi odaya kuşları getirdi çok bağırıyorlar diye. Lan orada bağırınca, bağırınca burada bağırmayacak mı? Video çekiyoruz. Biraz saygı ya. Evet, devam ediyoruz. Ha, tekrar bekleyeceğiz şimdi. Şimdi 2 saat kuşların sesini dinleyecektiniz benim sesimin yerine. Canım, heh, açıldı. Sürdür. Oha oha, kaç kişi var? Oha. Abi sakin. Bak yukarıda bir tane şerefsiz oradan sıkıyor. İndir. Abi ben bunların hepsini nasıl indireyim? Orada bir pezevenk daha var. Oha oha. Bazukayla saldırıyorlar. Tek adama bazukayla saldırıyorlar ya. Şimdi başka kimse, bir tane daha bazukalı geldi. Bak bak. Abi kaç kişi geliyorlar? Ben nasıl bunları indireyim lan? 3 kafa vuruş yap dedi, onu yaptık. Geber geber geber. Aa, biz bunları indiremeyiz, imkanı yok abi. Aa vallahi yok, nane yedik. Bomba at, bomba at. Oo! Abi siz sınırınızı aşmış. Sağlığın çok düşük diyor. Koş lan, köşeye koş. Köşeye koş. Köşeye koş. Sağlığım harbiden de çok düşük şu an. Aa, her yerde. Aa bak, şerefsiz bazukayla dalıyor orada. Dur saklan. İndir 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 indir. Oha! Lan! O ayı yine gelmiş. Dur dur dur, indir.
Abi ne olur abi. Abi. Abi gözünün yağınıyım abi. Abi ne olur yapma abi. Vallahi indirdik ha, dur. Dur bir dakika, küçüğe geç. Vallahi bitirdik. Ay o özel ops. Ne abi böyle zorlukta bir şey olan bir de 3 yıldızda bitirdik ha. Bayağı iyiydi. Evet arkadaşlar, özel ops'u da bitirmiş durumdayız şu anda. Rütbemiz 6, seviye ödülleri. İzgana zırhımı kiralık. Onu almışız. Devam et. Ay abi bir an yenileceğimi sandım da yenilmedim Allah'a şükür. Masayı biraz ileri çekelim.
Rue, it's me. I'm with Takura and Andrews.
Rock benim Tukara ve Andreas yanımda şimdi bana...
Now tell me what the fuck's going on.
There was an attack on Tokyo.
Ha. Abi okuyalım.
A number of small-scale attacks throughout the city, followed by a concentrated chemical attack on the peace
Tamam. Kaçışa geçtik herhalde değil mi? Çoklu oyuncu yapmamıza gerek yok. Bir maç tamamla, bir kafa üç. Ha, bunları da yapmak zorundayız ama. Daha bitirmemişiz ki. Ya bir an ne güzel sevindim şey kaçışa geçtik diye ya. Neyse bu üçünü de bir dahaki bölümde hallederiz arkadaşlar o zaman. Şöyle. Ya havle. Aman uğraşamam hiç. Şuradan direkt çık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk. Gördüğünüz gibi özel opsu bitirdik. Bayağı eğlenceli bir bölümdü. Alttan kanalıma abone videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hem gülmeme challenge'ın gelmesini sağlarsınız. Hem yeni serinin gelmesini hem de bu serinin devamının gelmesini sağlarsınız. Tek bir like'la 3 tane seriyi başlatacaksınız arkadaşlar. Yani ben olsam hemen like atarım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kardeşim pardon. Kardeşim kapatır mısın?